yağmur Var edenin adıyla insanlığa inen nur Bir gece yansıyınca kente bir dağından Toprağı kirlerinden arındırır bir yağmur Kutlu bir zaferdir bu ebabil dudağından Rahmet vadilerinden boşanır abu hayat En müstesna doğuşa hamiledir kainat Yıllardır Boz bulanık suları yudumladım Bir pelikan hüznüyle yürüdüm kumsalları Yağmur seni bekleyen bir taş da ben olsaydım Hasretin alev alev içime bir an düştü Değişti hayal köşküm gözümde viran düştü Sonsuzluk çiçeklerle donandı yüreğimde Yağmalanmış ruhuma yeni bir devran düştü İhtiyar cübbesinden kan süzülür Nebi'nin. Gökyüzü dalgalanır ipekten kanatlarla. Mehtabını düşlerken o mühür sahibinin. Sarsılır Ebu Kubeys kovulmuş feryatlarla. Evlerin anasına dikilir yeşil bayrak. Yeryüzü avaredir yapayalnız ve kurak. Zaman ayaklarımda tükendi adım adım Heyula bir av gibi ördü rüyalarımı Çölde seni özleyen bir kuş da ben olsaydım Yağmur Gülşenimize sensiz baldıran düştü Düşmanlık içimizde Dostluklar yaban düştü Yenilgi ilmek ilmek düğümlendi tarihe Her sayfaya talihsiz binlerce kurban düştü Bir güzide mektuptur çağların ötesinden Ulaşır intizarın yaldızlı sabahına Yayılır o en büyük muştu pazartesinden Beyazlık dokunmuştur gecenin siyahına Susuzluktan dudağı çatlayan gönüllerin Sükutu yağ, sevinci dualar kadar derin Çaresiz bir takvimden yalnızlığa gün saydım bir cezir yaşadım ki yaşanmamış mazide, Dokunduğun küçük bir nakışla ben olsaydım. Sensiz kaldırımlara nice güzel can düştü, Yarılan göğsümüzden umutlar bir can düştü, Yağmur kaybettik bütün hazinesini ceddin, En son avucumuzdan inci ve mercan düştü, Melekler sana sanak gülümser maveradan Gümüş ibrik taşıyan zümrüt gagalı kuşlar Mutluluk nameleri işitirler hıradan Bir devrim korkusuyla halkalanır yokuşlar Bir bebeğin secdeye uzanırken elleri Paramparça ateş şahının hayalleri Keşke bir gölge kadar yakınında dursaydım O mücella çehreni izleseydim ebedi sana sırıl sıklan bir bakışla ben olsaydım Sarardı yeşil yaprak Dal koptu fidan düştü Baykuşa çifte yalı Bülbüle zindan düştü Katil sinekler deldi hicabın perdesini İstiklal boşluğunda arılar nadan düştü Dolaşan ben olsaydım savenin damarında Tablosunu yapardım yıkılan her kulenin, Ebedi aşka giden esrarlı yollarında, Senden bir kıvılcımın, Süreyya bir şulenin, Tarasaydım ben su fışkıran kâkülünü, On asırlık ocağın savururdum külünü. Bazen kendine aşık deli bir fırtınaydım. Fırtınalar önünde bazen bir kuru yaprak, Uğrunda koparılan bir başta ben olsaydım. Sensizlik depremiyle hancı düştü, han düştü. Mazluma sürgün evi, zalime cihan düştü. Sana meftun ve hayran, sana ram olanlara bir bela tünelinde ağır imtihan düştü. Badiye yaylasında koklasaydım izini, Efenimi bitseydi evvada esen rüzgar Seninle yıkasaydım acılar dehlizini Ne kaderi suçlamak kalırdı ne intihar Üstüne pırıl pırıl damladığın bir kaya Bir hurma çekirdeği tercihimdir dünyaya Suskunluğa dönüştü sokaklarda feryadım Tereddüt, oymak oymak kemirdi gururumu Bahiradan süzülen bir yaşta ben olsaydım Haritanın en beyaz noktasına kan düştü. Kırıldı adaletin kılıcı, kalkan düştü. Mahkumlar yargılıyor, hakimler mahkum şimdi. Hakların temeline sanki bir volkan düştü. Firakınla kavrulur çölde kum taneleri. Ahuların içinde sevdan akkor gibidir. Erdemim bereketin doldurur haneleri. Sensiz hayat toprağın sırtında ur gibidir. Şemsiyesi altında yürürsün bulutların. Sensiz yükü zehirdir en güzel imbatların. Devlerin esrarını aynalara sorsaydım, çözülürdü zihnimde buzlamış düşünceler. Okşadığım bir parça kumaşta ben olsaydım. Sensiz tutunduğumuz dallardan yılan düştü. İlkin karardı yollar, sonra heyelan düştü. Güvenilen dağlara kar yağdı birer birer. Sensizlik diyarından püsküllü yalan düştü. Yağmur, duysam içimin göklerinden sesini. Yağartım, taşlar bile yemyeşil filizlenir. Yıldırımlar parçalar çirkefin gövdesini. Sel gider ve zulmetin çöplüğü temizlenir. Yağmur, bir gün kurtulup çağın kundaklarından, Alsam ölümsüzlüğü billur dudaklarından. Madeni arzuların ardında seyre daldım, Küflü bir manzaranın çürüyen güllerini, Senin için görülen bir düşte ben olsaydım. Şehirler kabus dolu, köylere duman düştü, Tersine döndü her şey sanki, Asuman düştü Kırık bir kayık kaldı elimizde Hayali Hazindir ki Dertleri aşmaya umman düştü Ayrılığın bağrında büyüyen bir yaradır Seni hissetmeyen kalp kapısız zindan olur Sensiz doğrular eğri Beyaz bile karadır Sesini duymayanlar girdabında boğulur Ana rahminde ölür sensizlikten bir cenin şaşkınlığa açılır gözleri görmeyeni saatlerin ardında hep kendimi aradım bir melal zincirine takıldı parmakların yeryüzünde seni bir görmüş de ben olsaydım sensiz ufuklarıma yalancı bir tan düştü sensiz kıtalar boyu uzayan vatan düştü bir kölelik ruhuna mahkum olunca gönül, Yüzyıllardır dorukta bekleyen sultan düştü. Ay gibisin, güneşler parlıyor gözlerinde. Senin tutkunla mecnun geziyor güneş ve ay. Her damla bir yıldızı süslüyor göklerinde. Sümeyra'yı arıyor her damlada bir saray. Tohumlar ve iklimler senindir mevsim seni Mekanın fırçasında solmayan resim seni Yağmur bir gün elimi ellerinde bulsaydın Güzellik şahikası gülümserdi yüzüme Senin visalinle bir gülmüş de ben olsaydım Tavanı çöktü aşkın Duvarlar üryan düştü Toplumun gündemine koyu bir isyan düştü İniltiler geliyor doğudan ve batıdan. Sensizlikten bozulan dengeye ziyan düştü. Islaklığı sanadır ahımın, efkanımın. İçimde hicranınla tutuşuyor nameler. Sendendir eskimeyen cevheri efkarımın. Nazarın ok misali karanlıkları deler. Bu değirmen seninle dönüyor. Ahenk senin, Renkleri birbirinden ayıran mihenk seni Bir hüzün ülkesine gömülüp kaldı adım Kapanıyor yüzüme aralanan kapılar Sana hicret eden bir Kureyş de ben olsaydım Yağmur Sayrılığıma seninle derman düştü Beynimin merkezine ölümsüz ferman düştü Silindi hayalimden bütün efsunu ömrün, Bir dönüm noktasında aklıma Rahman düştü. Nefesinle yeniden çizilecek desenler, Çehreler yepyeni bir değişim geçirecek, Aydınlığa nurunla kavuşacak mahzenler, Anneler çocuklara hep seni içirecek. Yağmur, seninle biter susuzluğu evrenin, sana mümindir sema, sana muhtaçtır zemin Damar damar seninle, hep seninle dolsaydım Batılı yıkmak için kuşandığın kılıcın Kabzasında bir dirhem gümüşte ben olsaydım Kardeşler arasına heyhal su izan düştü Zedelendi sağduyu körleşen izan düştü. Şarkısıyla yaşadık yıllar yılı baharın, insanlık bahçemize sensizlik hazan düştü. Yağmur, seni bekleyen bir taş da ben olsaydım, çölde seni özleyen bir kuş da ben olsaydım, dokunduğun küçük bir nakış da ben olsaydım, sana sırıl sıklan bir bakışta ben olsaydım Uğrunda koparılan bir başta ben olsaydım Bahiradan süzülen bir yaşta ben olsaydım Okşadığın bir parça kumaşta ben olsaydım Senin için görülen bir düşte ben olsaydım Yeryüzünde seni bir görmüş de ben olsaydım Senin vitaninle bir gülmüşte ben olsaydım sana hicret eden bir Kureyş'te ben olsaydım Damar damar seninle Hep seninle dolsaydım Batılı yıkmak için kuşandığın kılıcın Kabzasında bir dirhem gümüşte Ben olsaydım